Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün size kendimi tanıtıyorum. Benim adım Zeynep Yılmaz. Bahçeşehir Koleji'nde var sınıfa gidiyorum. Kahvaltıda en sevdiğim şey yumurta, süt, bazen meyve suyu da içebiliyorum yani. Öğle yemeğinde şehriye çorbası ve meyve suyunu seviyorum. Bazen de su da içiyorum. Akşam yemeğinde ise pizzayı harika seviyorum. Yanında da bir limonata olsun istiyorum. Bu bir espriydi. En sevdiğim oyun evcilik. Uyku arkadaşım Pamuk ve Meli. Kısa kuyruk, uzun kuyruk. Şu an tek bir tanesini getirdim. O da Pamuk. Bıyıklarını açabiliyorsunuz. Ben şu an açmak istemedim. Ve bu da ikinci videom oluyor. Aslında birinci videomu siz zaten görmüşsünüzdür. Bu da ikinci videom oluyor ama siz birinci videommuşsunuz ki. Ama siz benim videomu sanki birinci videoymuş gibi izleyin, tamam mı? Bugün yeni başladık. Bugün birazcık daha böyle şey yapacağız. Bir tane daha video çekeceğim. Onu da Lina için yapacağım. Milyonlarca oyuncağım var. Benim en sevdiğim oyuncaklar. Bütün oyuncaklarım. Bütün oyuncaklarım. Tabii saçmaladım yine. Sonra bir de balkonumuz var. Sonra oda turu yapacağız. Arkasından da ev turu yapacağız. Böyle devam edeceğiz işte. Bay bay arkadaşlar. Bir sonraki video için yine açın kanalımı. İki videoyu da şimdilik izleyebilirsiniz.